Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okul alışverişi. Bu aralar okullar kapandığı için yapamıyoruz. Bir ay sonra okullar açılacak. 21 Eylül'de açılacakmış. Ondan sonra biz böyle bir alışveriş yaptık arkadaşlar. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Ondan dolayı size bunu göstermek istedim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. O zaman geçelim. Şimdi bu benim değişik bir kalemim.
Şöyle arkadaşlar ben göstereyim size. Sonra açılabiliyor da. Aç. Arkadaşlar bu arada kameranın süresi az olduğu için hızlı yapacağız.
Burası da çıkıyor bu arada. Normalde yazıyor bakın. Ay. Şunu takalım. Demek sıkıntı.
Sonra böyle bir sulu boya kabı.
Böyle bir şöyle boya kabımız var.
Sonra şöyle 3 tane defter. Şöyle ayrı ayrı defter. Sonra beslenme.
Beslenme kabı.
Şuradaki eşyaların bazıları benim bu arada. Beslenme kabı.
Bu ablamın zaten. Şimdi
Sonra şöyle bir resim defteri, ad etiketi. En altında da dosya. Gördüğünüz gibi.
bunu ablamla şey yapıyoruz, kullanıyoruz.
Aynen bölüşeceğiz. Sonra sulu boya.
Benim mi?
Evet.
Aa, benimmiş. Sulu boyamız var arkadaşlar, görüyorsunuz.
Pek alışveriş yapamadık bu arada.
Ve
Yani bu kadar yapabildik. Çünkü arkadaşlar okulların açılıp açılmayacağı belli değil.
kadar.
Şimdi şöyle çatal kaşığı da var. Bunların bazılarını BİM Şok falan öyle bir yerlerden aldık arkadaşlar bayağı.
Başka kırtasiye, mırtasiye hiçbir yerde yok arkadaşlar. Ya var da şimdi de avcılarda ve pislik çoğaldığı için
Yani biz bir sürü semt atıyorum. Avcılar, Büyükçekmece, Beylikdüzü, her yerde bayağı yani <laughs> tabii <laughs> virüs var. Yani bayağı her yerde virüs var. Taylan'ın demek istiyor arkadaşlar. Yani bir de bizim önceden şöyle bir kalem almıştık Taylan'a. Şöyle Spider-Man, örümcek adamlı. Böyle bir baskısı var.
başka.
Baloncuklu yazıyor.
Yani bu çok etli bir kalem.
Bende de onun Barbie'si vardı.
Evet, daha satılıyor mu satılmıyor mu belli bile değil yani.
Bilmiyoruz he.
O kadar eski bir kalem. Ve bu da benim.
Çok eski değil ya. Geçen sene almıştık. Bu da cetvel falan.
Aynen geçen sene.
Neyse arkadaşlar işte bu kadar, böyle bu kadar eşya aldık. Bunu da zaten geçen sene almıştık kalemlik.
Aa, şu kalemliği göstermedik. Şöyle gösterelim.
Bu kalemlik de böyle bir kalemlik arkadaşlar.
Şöyle bir kalemlik, yalnız görmemiş.
Neyse arkadaşlar.
Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın.
Yani
Bir diğer videolarda görüşmek üzere. Başka Taylan diyeceğim bir şey var mı?
bu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz az bir şey yaptık.
Çünkü arkadaşlar okulun açılıp açılmayacağı belli değildi.
Ve
O yüzden bu kadar şey yaptık.
evet ve hastalık çoğalmıştı. O kadar çok acele ettik.
Edemedik. Aynen etmedik.
Yani edemedik, yapamadık.
Aynen aynen.
Biz bu kadar yaptık. Videoda bu kadar yani.
Umarım beğenirsiniz.
Yapacak.
Bakın arkadaşlar abone olmadan geçmeyin ona göre.
Aynen. Umarım ben abone ol.
Videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet. Abone olmayı unutmayın.
Bye. Taylan bir bay bay yap bakalım.
Bye bye.
Bye.
Bye bye.
<laughs> Bye.
<laughs> Bye bye. Görüşürüz.